Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Fotoğraflar uygulamasında fotoğraf gözükmüyor ya da fotoğraflarım kayboldu, ne yapmalıyım sorularına bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle birlikte yanıt verip detaylı aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Eğer Google Fotoğraflar üzerinde fotoğraf gözükmüyorsa ya gizli klasördedir ya da arşiv bölümündedir. Android telefon veya tabletinizde Google Fotoğraflar uygulamasında bulunan kilitli klasör dosyasını açmanız gerekiyor. Yani kilitli klasörde bulunuyordur büyük ihtimalle ya da arşiv bölümündedir. Buna menü tuşuna tıkladığınızda Google Fotoğraflar'da menü tuşundan kilitli klasöre bakabilir ya da arşiv bölümüne taşımış olabilirsiniz. Bu iki bölümde yer alacaktır. Bu iki bölümde yoksa fotoğrafınız silinmiş olabilir. Onun için de yapacak ne yazık ki bir işleminiz yok. Ama dediğimiz gibi ya kilitli klasörde ya da arşiv bölümünde mutlaka fotoğrafınızı tamamıyla silmediyseniz burada yer alıyor olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.